Birkaç gündür yağışların etkili olduğu Adıyaman sel sularına teslim oldu. Sel suları cadde ve sokakları göle çevirdi. Birkaç gündür etkili olan yağmur yağışından dolayı Adıyaman'ın kent merkezindeki birçok sokak ve cadde sel suları altında kaldı. Sel sularından dolayı yolları kullanan sürücüler zor anlar yaşadı. Rögarlarla taşındı Adıyaman'da, bazı araçlar ise çöken yollarda mahsur kaldı. Adıyaman'da şiddetli yağışlar devam ediyor.